Karşısında bir şey var. Ee, nöbet kulübesi gibi tarzı şeyler var.
Kalk bakayım ayağa. Neyin var senin? Hadi kalk. Bak gecenin bir yarısı, kalk hadi. Hadi bir toparlan.
Tamam, ambulans gelecek buraya.
Gelecek mi? Hadi kalk bakayım. Belki bir yüzünü yıkayalım.
Hadi yanınca park edek ya.
Hadi kalk. Şöyle dik dur bakayım. Ne içtin sen? Sen ne içtin?
Yok.
He?
Yok.
Adın ne senin?
Ambulans gelecek buraya.
Bira, bira, bira.
Bir, bira mı alalım? Ayakta duramıyorsun zaten sen.
No.
Sen ne içtin? Üşüyorsun bak. Gel bakayım bir yaslan şöyle. Gel sırtını şuraya getir. Şöyle yaslan. İyi misin? Bak bakayım bana. Gözlerini aç. İyi misin?
İyi.
Ne içtin sen?
Yok.
Üşüyorsun.
Evin yok mu?
Birazdan ambulans gelecek.
Yok.
Evin yok mu senin? Nerede oturuyorsun?
Evin yok mu?
Abi ileride otur abi.
Nerede oturuyorsun?
İleride.
Nerede ileride?
Bir toparlan şöyle bakayım, aslan gibisin ya. Yaşın kaç senin? Aç gözünü, kendine gel.
Bir.
Yaşın kaç?
Yirmi altı, altı.
yirmi yaşında mısın?
Üç.
Lan aslan gibisin, çakı gibisin ya. Kendini niye bırakıyorsun? Niye bu hallere düşüyorsun?
No, no.
Kardeşim, bu ülkenin senin gibi gençlere ihtiyacı var ya.
Hmm.
Toparlan. Bak gözümün içine. Aslan gibisin ya. İyi olacaksın, tamam mı? İçme, ne içiyorsan bırak onu.
No.
Bırak onu, tamam mı? Ne içiyorsan içmeyeceksin. Okey. Anlaştık mı? Eyvallah. Toparla kendini ya. Lan yirmi yaşında adamsın adam. Yarın öbür gün yuva kuracaksın. Çoluk çocuk sahibi olacaksın belki de. Evli misin? Evli misin sen? Değil misin? Bak yarın öbür gün yüzük takacaksın, evleneceksin. He, mutlu bir yuva. Salmayın kendinizi. Ne içiyorsan bırakacaksın. Söz ver bana. Söz mü? Aslan parçası. Toparla kendini, tamam mı? Birazdan ambulans geliyor, iyi olacaksın. Anlaştık mı?
Hı.
Anlaştık.
Hı.
İyi olacaksın, hadi aslanım benim. Toparla kendini.
Hı.
Su getirelim mi?
Yok, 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 yok.
İstiyor musun su? Bir yüzünü yıkayalım.
Yok, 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 yok.
Tamam. Adın ne senin?
Muhammed.
Muhammed mi?
Evet.
Tamam Muhammed, iyi olacaksın, tamam.
Evet abi.
Muhammed.
Efendim abi.
İyi misin? Ulan Muhammed, aslan gibisin ya.
İyi abi iyi.
Bak ayağa kalktın, boylu poslu bir adamsın sen ya. He? Yakışıklı adamsın sen ya. Bak bakayım bana. Kaç bu?
Dört.
Dört. Tamam, kendine geldin işte. Aslansın oğlum ya. Ulan bir de yakışıklı bir adamsın ha.
Bak bana şey yapıyorlar bak ha.
Muhammed'in aslan gibi yüreği var. Sadece kötü alışkanlıkları var. Söz verdin mi bana sen?
Dört verdim abi.
Bir daha içmeyeceksin.
İçmeyeceğim abi.
Söz mü?